Merhaba arkadaşlar. Köpeklerimize yal yapıyoruz. Etleri koyduk. Tavuk derisi, arpa ununu koyduk. Güzel karışım bir yal olacak. Bayağıdır arpa unu yemiyorlardı. Ne yapıyorsun baba?
İyiyim oğlum.
Kardeşimizin düğününe gelemedik.
Evet, kimseyi bulamadığımızdan dolayı
Evet, ne acı bir durum ki gelemedim.
köpeklerimiz burada olmuyor.
Onun üzüntüsünü yaşarken burada da bir de başıma bir sürü şey geldi. Kardeşimi Almanya'ya gönderdik. Dün telefonda bir canlı görüşme yaptım. Baktım ta gitmiş yaban yerlere, ellere, Almanyalara. Bundan sonra artık eskisi gibi değil gerçi. Yani senede herkes senede bir sefer geliyor.
Ya gelir, yılbaşında gelmeyi düşünüyorlar işte.
Olmazsa iki, iki senede bir görürüz.
Olacak bu.
Ama artık öyle ee, araya bir gurbet girdi arkadaşlar.
O takdir ilahi.
<clears throat> Bunlar, bu işler böyle tabii ki.
Yavaş.
Evlendi. İyi yere evlendi. Mutlu, huzurlu olacak.
Kaplanı boğdu.
Ha, bugün bir şey anlatmıştım baba.
Bugün aldı altına.
Kaplanı, kaplan acayip korkuyor.
Kaplanı al. Başa baş böyle.
Ka kaplan acayip korkuyor.
Dur oğlum, sürme kendini. Kaplanı yıktı. Namussuz. Karabaş da antikayı aldı altına. Arada zehri bağladım. Sultanı içeri aldım. Ondan sonra da telden Azat'la paça bir şey yaptılar birbirine. Paça tellere vurdu ağzına.
Evet, babamın kanalında var. Babamın kanalında bakabilirsiniz. Karabaş, ben e, geçenlerde de fark ettim. Karabaş çok felaket olmaya başladı.
Karabaş çok çok sert.
Yani aman demiyor yani, o fıstığa, antikaya
Çok sert. Yani ikinci azap ikinci azap yetişiyor.
ikinci <laughs> adam yetişiyor. Fıstığa, antikaya acayip acayip çekiniyorlar.
Çok sert namussuz.
Şey, bu azapı biraz çıkaralım. Şimdi bir şeyler konuşacağız. Birkaç bilgi vereceğim. Azov gel. Azap gel. Azap. Hadi gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar dün e, bu şey olayı var biliyorsunuz işte, zehir eşleşti mi oldu mu olmadı mı gibisinden. Dün Serbülent abiyle görüştüm. Serbülent abi de aynı benim dediğimi söyledi. Dedi ki dişi dedi, dişi dişi tutmuyordur dedi. Dişi erkeği tutmuyordur dedi.
Ben çok gezdim ama.
Ee, peki dedim ne olur ne yapabiliriz? Dedi ki köpek eşleştiği zaman iki üç kişi olmanız lazım. E, şimdi ben tek başımayım şimdi o yani onu yapamadım. iki üç kişi olmanız lazım. Eşleşme olduğu zaman tutup bastıracaksın. O şekilde bekleyeceksin. Köpekleri birbirinden ayırmayacaksın.
O şekilde e, yapabilirdin dedi. İşte biri dişiyi tutacak, biri işte erkeği bastıracak, biri işte bilmem oradan tutacak. Yani iki üç kişiyle bu şekilde onları ayırmadan birbirine birleştikleri anda tutacaktınız dedi bir şeyde. beş altı dakika tutacaktınız. O şekilde eşleşme olmuş olabilir dedi. Durumu anlattım dedim. E, façayı o videoyu izleyenler bilir. Arkadaşlar dedim orada tam olmuş gibi oldu gibi diye söyledim. Orada e, faça eşleştiği zaman yanımda arkadaşım vardı. Uğur, o da to- çok şey yapamıyor. Tam böyle e, olayı şey yapamadı. Adam haklı yani. Sonuçta tam şey yapamıyor, anlayamadı. Orada bir façayı böyle bir otuz kırk saniye biz bir tuttuk arkadaşlar zehirde. E, otuz kırk saniye tuttuk. Ondan sonra bunlar ilk eşleşmeler. Daha diğer köpeklere işte e, getirmeden o olan, olan şeyler. Gene bir faça e, eşleşme oldu. Gene bir façayı böyle bir otuz kırk saniye tutabildik ama tutamıyorsun, ayrılıyor. İşte köpek e, dişi erkeği tutamadığı için işte bir şekilde çıkıyor. Serbülent abi dedi ki e, hamile kalma olasılığı var zehirin. Çünkü e, tam eşleşme gerçekleşiyor. Zehir tutmuyor ama biz köpeği tuttuk. otuz kırk saniyede olsa tuttuk. Yaman'da da şu oldu. Yaman'da tutma mutma olmadı. Yaman'da sadece dediğim gibi gene o canlı yayını izleyen arkadaşlar yorumlarda yazarsa sevinirim. Yaman da eşleşti. Geri çıktı. O da olabilir dedi. Yani Yaman'ınki de tutabilir dedi. Zehir yani zehir hamile kalabilir arkadaşlar. Böyle bir durum durum var.
Ne olsun?
Ama şunu söyleyeyim mi? Ya, Yaman'la Zehir'in yavrusu bir iki tane doğarsa arada var ya böyle erkek dişi acayip olacaklar onlar. Yani onlar tam o benim dediğim Yaman'ın seksen beş santim sıfır kuyruk Yaman'ı düşünün. Öyle bir şey çıkabilir. Şimdi şunu daha önce de söyledim. Ee, diyelim yani bunu mesela diyelim Façayla ve e, Yaman'la eşleşti ya arkadaşlar. E, bunu defalarca söyledim, gene söyleyeyim. Yaman'la Faça'nın karışımı bir şey olmaz. Ya Yaman'dan olur ya Faça'dan olur. Ya da ikisinden de olur. Mesela Yaman'ın Yaman'ınki de tutar, Faça'nınki de tutar. İki çeşit yavru doğar.
İçeri gel. Burası sıcak. Hadi gidelim içeri. Gel içeri. Sıcak oğlum.
İnşallah hamile kalmıştır. Sonuçta birleşme gerçekleşti.
Hadi gel. Hadi gel. Gel tamam gel. Burası sıcak oğlum gel.
Yani araştırma yaptım.
Gel.
Dün veterinere de sordum. Baba dur dur kalsın biraz kalsın.
Sıcak oğlum.
Diyor kalsın, ben bir on dakika sonra şey yaparım. Bak zaten girmek istemiyor. Sıcak da olsa biraz o biraz baksın sağa sola.
Çok gezdi.
Dün çok ulu, uludu ya.
Çok gezdi. Aşağı götürdüm, Palaşehir'e götürdüm.
Yo dün çok çok uludu çok.
Tamam oğlum.
Sabaha kadar uludu. Azoş. Bak bugün size güzel yemek yapıyoruz. Ha, şuraya bak. Arabayı inşallah pazartesi çıkaracağım.
Arabası olmuyor.
Bu arada sürekli unutuyoruz unutuyoruz. Fatih Göztepe Ankara'da abimize selamlar olsun. Bize e, hem izleyicimiz hem bizi seven abimiz hem de parça konusunda yardımcı oldu. Buradan Fatih abiye çok selamlarımızı, Fatih Göztepe abiye evet çok selamlarımızı söylüyoruz.
Allah razı olsun. İlgisine, alakasına teşekkür ederim.
Ya, yalnız e, Fatih abinin suçu yok tabii ki de. E, adamla parçayı ayarlayan adam bizi biraz şey yaptı, oyaladı. Kargoyu ta dedi ki Perşembe günü çıkaracağım dedi. Çıkardım dedi kargoyu. Parayı gönderdik. Baktım kargoyu daha yeni çıkarıyor.
Olur oğlum istisna şeyler.
Ya öyle de işte biz bak baba görüyorsun ha şimdi bugün bu yalı nasıl götüreceğiz?
Ya bir şekilde götürürüz. El arabasına koyarız, götürürüz. Yani
Ben bir an önce arabamı çıkarmak istiyorum. Bir de baba araba araba geldim mi? Bunu izleyicilerimizin çoğu söylüyor. Arabayı şuraya çekelim. Bir tane iki tane kuzumuz var ya bizim. Kuzunun birini getirelim. Diyelim ki adak adak adadık ya biz. Allah şu başımızdaki musibetleri alsın. Hem arabamıza hem köpeklerimize, sağlığımıza, her şeyimize diyelim bir bir tane kurban keselim burada.
dün arkadaşım biri de sağ olsun ayetten e, Kur'an-ı Kerim'den bazı şeyler göndermişti. Allah razı olsun ilgisine. Bizi düşündüğünden nazar var diyor üzerinizde.
Vallahi bilmiyorum ben yani gerçekten
Ki ben nazara inanan insanım. Yani e, doğru söylüyor. İşimiz rast gitmiyor.
o zaman biz öyle yapalım baba.
Ya bir tane kurban keseriz tabii ki yani.
Arabayı arabayı çekelim buraya. Tamam mı? Diyelim ki Allah'ım heh, başımızdaki musibetleri alsın.
Arabayı komple alsın gitsin.
Bir kurban keselim, dağıtalım ya da götürelim. Varsa fakir fukara ihtiyacı olan insanlar varsa onlara dağıtalım.
Onu araştırmamız lazım.
Ha, onu araştıralım. Bir adak keselim.
Komşuya veririz burada. Kime nereden geçeceğini bilemezsin.
Kim?
Yani e, Komşularımızın gerçi hepsinde durumu çok iyi de artı araştırırız oradan Erzincan'ı araştırırız, sorarız, Kelkit'e söyleriz.
Evet.
Ee, öyle ihtiyaçlı bir insan varsa ona da götürürüz.
Evet. Onu da onu da yapalım. Durum böyle arkadaşlar. Serbülent abi e, söylediği gibi yani zehir hamile kal, hamile olabilir. Tutabilir. Çünkü o birleşme e, façada kırk saniyede olsa elli saniyede olsa oldu.
Ee, bir, bir arkadaşımın videosunu seyrettim. Deli bu diye bir arkadaşım sağ olsun.
Ha sağ olsun deli bu iyi bir iyi bir kardeşimiz.
Ee, o da videosunu paylaşmıştı. Hatta ben otobüste gelirken şans eseri gördüm. Söylediği şeyler çok mantıklı.
Dişi erkeği seçer diyor.
Seçer Sultan Azat'tan başkasıyla çiftleşmiyor.
Ha mesela o doğru. Yaman'a hayatta şey yapmadı yani.
Hiçbir tane köpeği çiftleşmiyor.
Evet.
Dişi de köpeği yani alfayı seçiyor.
Sultan'da öyle bir şey var evet.
Belki de biz Azat'ı bıraksaydık Azat'la çiftleşecektik.
Şimdi olabilir. Yok Zehir şimdi sürekli Savaş abinin orada kendi köpekleriyle eşleştiği için böyle bir durum olmuş olabilir.
Köpeği seçiyor.
Ama şurada bir sıkıntı var. Ee, izin veriyor. Mesela Yaman'a izin verdi, Faça'ya izin verdi. Tutmuyor. Yani o, orada mı acaba o yüzden mi isteksizlik var diye.
İlk dönemde biz Duman'la Yaman'ı ben çiftleştirmiştim. Aynı şey Duman'da oldu. Yaman'ı aldı
Ne zaman çiftleştirdim ben?
geçen sene kışın.
Tam burada evet onlar çiftleştiler.
Değil, bu değil. Geçen sene kışın.
Hmm.
Sen Erzincan'daydın. Ben köpekleri gezdiriyordum. Yaman'la çiftleşti. Tutmadı.
Allah Allah.
Tutmadı. Ama bu sefer burada Yaman'ı tuttu.
Şimdi şöyle bir bilgi var. Dişi erkeği kitler arkadaşlar. Yanlış biliniyor. Dişi erkeği kitler.
E, mutlaka dişi erkek.
Yani erkek kitlemiyor. Bu e, araştırma yaptım, şey yaptım. Yani ben de erkek kitliyor diye şey yapıyorum ama dişi erkeği kitliyormuş.
Şuna biraz tuz atayım mı?
Eş, eşleşme olabilir baba. Eşleşme bittikten sonra evet dişi gevşiyor ve ayrılma gerçekleşiyor.
Biraz tuz atayım ben buna.
Yani Azap Reis bile <laughs> yapamadıysa o işte bir sıkıntı var demektir değil mi Azap Reis? He? Eşşoğlu eşek Azap Reis. Oğlum paşam benim. İnşallah ya gene gene evet haklısınız. Karıştı. Ama şunu söylemek istiyorum dediğim gibi karışım olmayacak yani. Façanınki zaten gene doğacak. Façanın yavrusu olduğu, olduğu zaman gene doğacak zaten. Yaman'ınki de tuttuysa tutacak.
Serbülent abinin dediği gibi eşleşme olmuş olabilir. Çünkü birleşme oldu. Paçayı iki kere bir dakikaya yakın demeyelim de otuz beş kırk saniye tuttuk. Böyle elimizle bastırdık. Bu şekilde tuttuk. Ama kendi işte böyle ayrıldı, çıktı. Yaman da aynı şekilde. Tam eşleşme gerçekleşti. Yani o sperm, o o o sıcak yanarlar. Çok çok koydum. Tam tam eşleşme gerçekleşti. O sperm eğer yumurtalıklara ulaştıysa Zehir Hanım'ın hamile olma olasılığı var. İnşallah öyledir. Şimdi geçen bir arkadaş yazmış. Ee, işte tabii ki tecrübeli insanlar var. Bu işi kırk sene yapan insanlar var. Biz, ben bu anlamda yani köpek eşleştirme, üretme anlamında ne diyelim daha yeniyim. Elbette bildiklerim vardır. Elbette benim benim de bilme yani bilmediklerini bildiklerim vardır. Ama yeniyim. İddiam da yok zaten benim hani ben şöyle profesörüm, böyle profesörüm. Biz ne yapacağız? Bu işleri yavaş yavaş böyle tecrübe ede ede, tecrübe ede ede bunları artık iyice öğreneceğiz. Ben köpek sever bir insandım. Ben hayvan hayvan seviyorum yani köpek seviyorum. Üretim anlamında ee, şeyim yok. Bilgim yok. Tabii ufak temel bilgileri biliyorum. İşte köpek nasıl eşleştirir, ne kadar zamanda doğar. Ama işte püf noktalar bunlar yavaş yavaş ne olacak arkadaşlar? Kavrayacağız. Daha iyi öğreneceğiz. Durum böyle. İnşallah Zehir hamiledir. Hamile kalır. Kışın da baba. Eğer Zehir kışın hamile kalır da doğurursa Alisan abinin ahırı var ya. Alisan abinin ahırına koyalım.
Esra abi ahırını vermez.
Yani burada olmaz. Burada hastalık var. Bunu artık daha kesinlikle öğrendim. Ya da bir tane güzel bir pompa alacağız. Getireceğiz. Buraların her yerini ilaçlayacağız. İyi bir araştırma yapacağız. Ne, ne ilacı kullanmamız lazım. Ne şey yapmamız lazım.
Bizim aşağıda kaç tane vardı sultan yavruları?
Sultanın yavruları şu an iki tane var. Onlarda hiçbir şey yok.
İki tane. Diğer dişiye ne oldu?
İki tane dişi kaldı. Heh? Bir tanesi o öldü.
Diğerine ne oldu?
Bayağı oldu. Bir üç hafta falan oluyor.
O aşağıda, aşağıda sıkıntı yok yani.
Aşağıdakilerde hiçbir şey yok. Buraya getirdiğim iki tane yavru gene öldü.
Burada hastalık var.
Yani bu bir şekilde aynı e, korona gibi siniyor.
Ya bu anlamadım ki yani. Ya öyle de şimdi şunu söylemek istiyorum. Bazı üretim yerleri var. Bakıyorsun. Ya bir sürü yavru var. Her taraf leş gibi. Orada niye ölmüyor ya? Öyle orada ölmüyor.
Şey yok.
Biz burada yani buradan ne ne yapsak da burada yavruları kaybediyoruz.
Sürekli yıkıyoruz. Çamaşır suyuyla yıkadım ben burayı. Buraları her gün yıkıyorum.
Yani anlamadım bu nasıl bir iş.
Sabahtan bir yana buraları yıkıyorum.
Şey dedi biri, saf çamaşır suyuyla o pompadan alalım mı o şeylerden?
Olur mu oğlum? Kireç.
Yok yok, bu buraları, buraları, işte o tarafı Alisan abiden rica edeceğiz artık, öyle vermem vermem olmaz.
Doğum esnasında biz e,
Kışın sonuçta burayı kapatıp gidiyor. Ne işe yarıyor ki?
doğum esnasında biz köpekleri farklı bir yere koymamız lazım.
Yavru, yavru nereye?
Şurayı alabiliriz. Yani Canan, Canan'a rica ederiz. Burayı alırız. En azından kapımızın önünde.
Yani ona bir çare bulmamız lazım yani bu. Bir de bunu şey yapmamız lazım. Bak o şuraya gençlik vurdum. Öldü.
Gençlikten sonra şeyde sıkıntı var.
Ama ötekine bızda, bızlığa vurmamıştım.
Gençlik açısından sıkıntı. Gençlik açısından bir sıkıntı var.
E, bızlığa vurmamışım. O niye öldü?
Vurdun ona da vurdun.
Yok, ona vurmadım.
Ben yanlış hatırlıyorum.
Ona vurmadım. Ona vurmadım, o hastaydı, vurmadım.
Bir şekilde
Getirdim şuraya vurdum. Şurayı kaybettik. Karışık işler arkadaşlar.
yazık oluyor. Yani
Ya yazık olmaz mı baba, ben ne kadar üzülüyorum.
emek veriyoruz. Bu kadar bakıyoruz, ilgileniyoruz.
Yani büyüyecekti, aslan gibi bir köpek olacaktı, bir hayatı olacaktı, yaşa, yaşayacaktı ve ölecekti. Ama çok erken, erken gitti.
Babası gibi olacak diyor. Babası gibi, babası gibi Yaman orada kaplanı boğuyor. Hiç kılı kıpırdamadı. Herif var ya çok akıllı. Hiç kimseye dokunmuyor.
Artık durgunlaştı.
O damarına bastı mıydı?
Damarına basmadıkça şey yapmıyor.
O...
Öyle Azat da aynı, biraz daha büyüsün babası gibi olacak. Ne yattın lan, kalk hadi. Azat hadi gidiyorsun. Eşek seni. Hoş. Hoş hoş.
Tamam oğlum yat. Hayır hayır. Yat oğlum.
<laughs>
Yat oğlum mu? Gel içeri.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Babamın kanalına desteklerinizi bekliyoruz. Babamın da kanalına mutlaka bakın, abone olun. O da videolar çekiyor orada. Bahsettiğim gibi hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bizim istediğimiz gibi olur. Ee, bir de e, isyan ettiğim söylenmiş. Ya e, biraz sıkıntılı bir dönem geçirdim kısa zaman içerisinde. Korona oldum. Koronada bir de bir şey dikkat ettim. Korona insanda sinir yapıyor. Ee, insan sinirli oluyor koronada. Bende de öyle bir durum oldu. Bundan dolayı biraz böyle şeylerim olmuş olabilir. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.